Arkadaşlar selam aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üstünüze olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, aynı videoda her zaman aynı videoda aynı şeyi söyleyin demeyin. Ben sizin karşınıza çıktıkça hal hatır sormak zorundayım. Şimdi bir kendimize iftar yemeği yapacak. Ne yapacak? İyi bir zeytin böreği yapacak. Yeşil zeytin böreği nasıl yapacak, nasıl yapmayacak? Hepsini tek tek aşama aşama sizden göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hatamız olursa baştan söyleyek. Hakkınızı helal edin. Ben özür dilerim. Şimdi aga yeşil zeytin için gerekli malzememiz ne? Çekilmiş biraz elimizde kıymamız var. Tatlandırılmış yeşil zeytin var. Ceviz var. Yeşillik olarak da yeşil soğan, yeşil sarımsak, maydanoz var. Bunların hepsini bir arada aşama aşama kavuracağız. Sonra fırında koyacağız. Gevredecek. Bismillah diyecek. İftarımızı açacak. Veren kafası tutsun. Şimdi yağımızın altını yaktık. Etimizi kavuracak Allah izin verirse. Arkadaşlar bunu güzelce kavuracağız. Bunu kavurduğumuz yerde bunun yeşil soğandan sarımsağını doğrayak, hazır edek. Gel baba. Şimdi kendimiz yiyeceğimiz için eldiven kullanmıyorum. Biz bize yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yeşil soğanla sarımsağımız tamam. Şimdi hemen etimize bakalım. Şimdi kıymamız da yavaş yavaş kavruluyor. Şimdi hemen şu yeşil soğanımızı şöyle tabağa çekecek. Hemen bu etimiz zaten kavruldu. Bunu da kavuracağım.
Şimdi soğanımız kavrulana kadar zeytinimizi de halledek. Altında kısak. Hemen şunu da şuraya yatırdık. Şimdi buna hemen iki tane zırh kuruşu ufacık acık. Kaçma. Maşallah zeytin de iyi yağlıymış. Şurada bir takırtı geldi ha. Yakaladım. Çekirdek.
Şimdi bu kamerayı da ışığı da kırarım ben ya.
Tabi bunu yapırken herkesin evinde zırhı tahtası olucu diye bir şey yok. Bıçakla da siz biraz ufadabilirsiniz. Ağalar. Bu iyi oldu ağam. Fazla ufaltmayacaksın. Dişe değsin. Şöyle kendi tabağına dalak. Ali, bir tabak daha versene. Ya da verme, verme. Heh. Soğanımız öldü. Bunu da kavurucuk. Şimdi bu kavrulana kadar maydanozla cevizi de halledek. Sıra sıra götürek. Maydanozu en son ocağa kapalıyken atacağız. Çünkü maydanoz yanar. Yanmaması için hemen şuna da bir tane zırh kurak. Ya da zırha gerek yok. Bardağı ver hele. Hemen şöyle bardağın götünden acık ufadırsak yeter.
Tamam. Bunun ufaklığı da yeter. Tantrajı ver.
Peki.
Hmm, gel bakayım usta. Şimdi o zeytinimiz öldü. Gördüğünüz gibi. Ağ cevizini attık. Tuzu ver ver Ali usta.
Hemen usta.
Ne yapacak? Maydanozunu da atacak. Bak deniz ot değil mi? Yaprağı dört değil mi? Şimdi bir kırık hemen tuz atacak. Efendime söyleyeyim pul biberini atacak. Bu yeter. Aza çare var, çoğa yok. Azıcık da pul biber attık. Karabiber de ver. Hı. İndim kabus başına, bir kız çıktı karşıma. Bir yar sevdim. Valla Ali, böreği için boş.
Usta. Aynen usta.
Börek için içimiz hazır. Şimdi iş kimde? Fırıncıda. Bizden çıktı. Ver Ali Baba bir kap ver.
Hemen usta.
Şimdi Ali Baba getir zomun üstüne koy. İçimiz hazır. Şimdi canınız çektiyse göz hakkınızı helal edin. Bana öykülenmeyin. Benim dişim bu. İnşallah yapabiliyorumdur. Yorumlarınızı da okuyayım zaten. Gereksiz yorumumuz yok. Allah razı olsun sizlerden. Şimdi iş kimde? Fırıncıda. Şimdi Ali bunu fırına götür. İçini sıvazlayıp sıvazlayıp bize ekmek satmasın. Aklı başında yapsın.
Peki usta.
Yeri baba.
Peki usta. Zahmetli.
Selamünaleyküm Cuma abi.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ustamın selamı var abi. Bize ekmek yedirmeli der misin abi?
Aleykümselam abi. Peki abi.
Arkadaşlar şimdi Antep Kalesi'nden iftar vakti için top atılacak. Topu attıktan sonra hemen direkt yalla fırına gidecek. Şimdi topumuz attı. Hemen direkt fırına gidik böreği yaptırmaya yeri. Ama selam aleyküm.
Abi.
Aleykümselam abi.
Nasıl ettiniz böreği?
Abi açıyor abi.
Nasıl yapayım abi? Fındık mı yapayım, normal mi yapayım?
Ama fındık edacı ufak ufak olsun da keken etine yiyek kendini.
Peki abi. Topla gelsin abi.
Numara kaç atak abi buna? Şeker.
Aynı dayı, değişen bir şey yok.
Atak abi. Buyur abi.
Fıkara iş olmasın ha Cuma abi.
Yok abi, on numara.
İçi zayıf ekmeği satmaya kalkma bize.
Eyvallah abi. Maşallah sen de hiç eksik bir şey koymamışsın ha.
Abi hakkıyla olsun cevizi, şunu bunu.
Sen hakkını verin abi.
Zeytin türküsü de var Antep'in. Zeytin yaprağı yeşil değil. Ve Baba.
Afiyet olsun abi. Ayağına sağlık.
Allah elinize sağlık eyvallah.
Afiyet olsun abi.
Uğurlar olsun abi. Afiyet şeker olsun. Bana kaymak olsun.
Ali baba gel. Orijinal. Gel gel fazla var. Cuma abi gel yiyin gel. Meli gel bir tane iyi lan. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Eğer hatamız olduysa özür dileriz. Hakkınızı helal edin. Bizim için de şimdi iftar vakti. Böreğimizi yaptık. Aa, ufak tefek mezemiz, ayranımız. Bismillah diyecek. Bismillah diyecek. Başlayacak. Allah nasıl kısmet etse. Erol dayı buyurun ya. Arkadaşlar buyurun. Aa şeyle, şeyle de göstereyim de. Bu sabahleyin dediğim gibi çayla soğukla soğuk börek olursa sıcak çayla çok güzel oluyor. Hakkınızı helal edin. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalımıza da abone olarak kardeşinize destek vermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bismillahirrahmanirrahim.